Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki konu anlatımımızda kaldığımız konudan itibaren devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz kan uyuşmazlığında kalmıştık. Konu anlatımına başlamadan önce bir önceki slide üzerinden arkadaşlar ifade etmek istediğim bazı konu başlıkları var. Şimdi değerli arkadaşlar bakın ee, biz şöyle ifade edelim. Bakın sıfıra ne diyoruz arkadaşlar? Sıfır genel verici diyoruz normalde değil mi? Şimdi yıllarca kabul görülen e, anlatım, anlayış, anlatış tarzı buydu arkadaşlar. Şimdi ama burada bir ifadeye dikkat edeceğim. Bir bilimsel e, veri hatasına dikkat edeceğim. Bakın arkadaşlar sıfır kan gruplu bir bireyde. Ne diyoruz? A'ya kan verebilir, B'ye kan verebilir, A B'ye kan verebilir. Doğru mu arkadaşlar? Genel verici diyoruz. İşte sıfırda ne var arkadaşlar? Anti A ya da arkadaşlar bir de ne var arkadaşlar? Anti B neleri var? Antikorları var. Sıfır kan gruplu bireyde. Şimdi bu anti A ve anti B antikorları eğer birey, sıfır birey, A kan gruplu birey kan verirse A'da ne var arkadaşlar? A antijeni var. E ne olacak arkadaşlar bu sıfırda bulunan anti A antikoruyla e, A antijeni birleşirse ne olur? Çökelme olur. Aynı şekilde buradaki B antikorları eğer sıfır birey B kan grubuna e, kan verirse B'de ne var? B antijeni var. Ne olacak arkadaşlar? Çökelmeye sebep olacak. E, hatta arkadaşlar A B kan gruplu bireyde ne var? A ve B antijenleri var. E, sıfır kan gruplu birey. E, onda ne var? A ve B antikorları var. E, sıfır A B'ye kan verirse ne olur arkadaşlar? A ve B antijenleriyle A ve B antikorları çökelip arkadaşlar bu durum ideal olmayan kan alışverişidir. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi biz genel ifadede burada oklarla ifade ediyoruz ama hani sıfır diyoruz A'ya, B'ye, işte kendine, A B'ye kan verebilir. Genel vericidir diyoruz. Ama arkadaşlar buna dikkat edin. Sıfır sadece kendine verir normalde. Çünkü arkadaşlar sıfırda bulunan antikorlar A e, kan gruplu bireye, B kan gruplu bireye de A B kan gruplu bireye geçerse A ve B antijenleriyle çökelmeye sebep olabilir. Bu durum arkadaşlar sıkıntılı bir durumdur. O yüzden e, buradaki kabul görülen anlatış e, bu şekilde olsa da arkadaşlar bu bilimsel olarak doğru bir ifade değildir. Yani sıfır A'ya, B'ye veya A B'ye kan veremez arkadaşlar. E, burada çökelme durumunu iyi ayırt etmek gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar biz e, kaldığımız konu başlığından itibaren devam edelim şu an. E, konu başlığımız arkadaşlar R H kan uyuşmazlığı. Bir diğer ifadesiyle biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın bir diğer ifadeyle biz buna diyeceğiz ki arkadaşlar eritroblastosis fetalis, Latince ismi arkadaşlar. Şimdi annemiz R H negatif, babamız R H pozitif olduğu zaman ikinci ve sonraki R H, R H pozitif olan çocuklarda kan uyuşmazlığı görülebilir. Şimdi bakın anne R H negatif dedik. Anne nedir arkadaşlar? Küçük r küçük r genotipinde. Bu arada arkadaşlar küçük r küçük r R H negatif, büyük R büyük R R H pozitif, büyük R küçük r R H pozitif kan gruplarıdır. Şimdi babanın ikili ihtimali var genotipte. Baba ya büyük R büyük R'dir R H pozitif olduğu için ya da arkadaşlar büyük R küçük R'dir. Ama e, çocukların arkadaşlar bakın çocukların e, genotipine bakacak olursak çocukların genotipi Kesinlikle nedir arkadaşlar? R H pozitif olduğu için büyük R küçük R'dir. Kan uyuşmazlığında anne R H negatif, baba R H pozitif. Doğacak çocuklar da R H pozitif olursa anne ile çocuk arasında ne olur arkadaşlar? Kan uyuşmazlığı görülebilir. Şimdi R H negatif bir bireyde ne yoktu arkadaşlar? R H antijenleri yoktu. R H pozitifte de R H antijenleri var. Abi bakın her iki bireyde de normal şartlarda R H antikorları yoktur. Ama arkadaşlar doğumla birlikte ya da kan alışverişleriyle birlikte artık e, antijenle karşılaşılınca, yani R H antijeniyle karşılaşan birey ne oluşturmaya başlar arkadaşlar? Antikor oluşturmaya başlar. Mesela R H pozitif kan gruplu bireyde e, arkadaşlar antikor oluşumu görülmez ama R H negatif oluşturabilir. Buna dikkat edeceğiz. Yani burada kim R H antikoru oluşturabilir arkadaşlar? Anne R H antikoru oluşturabilir. Şimdi böyle çocuklar gelişimin erken evresinde düşük olarak atılabilir veya gelişmesini tamamlayarak çoğalırlar arkadaşlar. Tamamlayamadan doğarlar. İlk gebelikte çocuk R H pozitif bile olsa annenin kanı çocuğun kanını tanımaz. Arkadaşlar ne dedik az önce? Normalde e, annede R H negatif de olsa, R H pozitif de olsa e, R H antikoru yoktur. Yani yeni doğumla birlikte olmaz. Ama arkadaşlar kan nakillerinde, yaralanma durumlarında e, veya doğumla birlikte e, bireyde ne oluşabilir arkadaşlar? R H antijeniyle karşılaşınca R H antikoru oluşturulmaya başlanabilir. Şimdi burada da anne normalde R H antijeni yok. Ama doğumla birlikte çocuktan anneye R H antijeni geçince anne ne yapmaya başlıyor? R H antikoru oluşturmaya başlıyor. Bu R H antikoru oluşumu zaman alıyor. Birinci çocuk kurtulur. Ama ikinci veya üçüncü çocuklar R H pozitif doğarsa artık annede hazır bulunan R H antikorlar çocuğa geçer ve çocuk da arkadaşlar neye sebep olur? Çökülmeye sebep olabilir. Doğum esnasındaki yaralanmalarla e, arkadaşlar annenin kanı R H negatif e, olan annenin kanı, yani antijeni olmayan anne R H antijeni almış olur ve buna karşı vücudunda ne oluşturmaya başlar? R H antikoru oluşturmaya başlar. Sonraki gebelikte bu antikorlar plasentadan çocuğa geçerse çocuğun kanını çökertir ve onun alyuvar zarında tahribasyona sebep olabilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bakın şu ifadeyle yine dikkat edelim buraya. Annemiz, annemiz R H negatif, yani küçük r küçük r. Arkadaşlar çocukta ne var? Çocuğumuz R H pozitif, bakın çocuk R H pozitif. Yani çocukta R H antijeni var. Bu R H antijeni, bakın şurada da ifade ediyor. Bu R H antijeni çocuğa geçince anne hemen buna karşı ne oluşturuyor arkadaşlar? R H antikoru oluşturuyor. Artık annede R H antikoru oluşumu birinci çocukta zaman alacağı için birinci çocuk kurtulur. Ama R H antikoru hazır olarak annede var. İkinci veya üçüncü gebeliklerde R H pozitif olma durumlarında annedeki hazır antikor çocuğa geçer ve çocuğun kanını çökeltir arkadaşlar. Gelin bunu bir de şematize üzerinden görelim. Bakın güzel bir şematize yaptım buraya. Bakın Ee, annemiz arkadaşlar R H pozitif. Ee, annemiz R H negatif, küçük r küçük r. Babamız R H pozitif. Babanın ikili ihtimali var. Babanın genotipi ya büyük R küçük R'dir ya da küçük R küçük R'dir. Bakın. Annenin tek bir ihtimali vardı. Anneden küçük R geldi. Babadan arkadaşlar küçük R gelse çocuk R H pozitif olamaz. O yüzden bakın küçük R olamaz. Babadan ne geliyor mutlaka? Babadan da büyük R geliyor. Bakın babadan büyük R geldi. Anneden küçük R geldi. Çocuğumuz R H pozitifti. Büyük R küçük R kan grubu birey oldu. Şimdi birinci çocukta arkadaşlar, birinci bebekte e, çocukta bulunan R H antijenleri plasenta aracılığıyla kime geçti? Anneye geçti. R H antijeni anneye geçerek bağışıklık sistemini uyarır. Annede hemen ne üretilmeye başlar arkadaşlar? R H antikorları oluşturulmaya başlar. Peki bu R H antikorları artık hazır olarak annede var. İkinci veya üçüncü bebekte R H pozitif olma durumlarında artık arkadaşlar annede hazır bulunan R H antikorlar çocuğa geçer ve çocukta neye sebep olabilir arkadaşlar? Çökelme. Yani alyuvar zarını çökeltir arkadaşlar. Alyuvar zarını parçalar. Kişide kan e, akışı durur, dolaşım durur ve bu sayede arkadaşlar kişide solunum güçlüğü olur e, diyoruz değerli arkadaşlar. Peki şimdilerde bunun nesi var arkadaşlar? İlaçları var, e, aşıları var. O sayede arkadaşlar doğumdan önce ve doğum sırasında bu olay e, kurtuluyor değerli arkadaşlar. Bu olaydan kurtuluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, bakın M N kan gruplarına. Bakın M N kan grupları, bizim üç tane sistemimiz vardı ya arkadaşlar. M N sistemi. Şimdi A B sıfır sistemini bitirdik. R H sistemini bitirdik. Sırada M N sistemi. M N kan gruplu bireylerde üç tane fenotip vardır arkadaşlar. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. M geni N'ye eş baskındır. O yüzden M fenotipli bireyler olabilir, N fenotipli bireyler olabilir, bir de M N fenotipli bireyler olabilir. Yani şurada ifade ettiğimiz gibi. Eş baskın fenotipler iki harfle gösterilir. Bakın M N olarak ifade ediliyor. M fenotipinde arkadaşlar genotipimiz büyük M büyük M. Alyuvar zarındaki antijenimiz M'dir arkadaşlar ama antikoru yok. N kan gruplu bireyde arkadaşlar genotipi büyük N büyük N bakın arkadaşlar. Antijeni ne? Hangi antijen varsa o kan gruplu diyorduk zaten arkadaşlar. Bakın antikoru yok. M N kan gruplu bireyin yine genotipi de M N'dir arkadaşlar. Bunda hem M hem de N antijenleri vardır. Bakın antikoru yok. Arkadaşlar M N kan grubunda antikor oluşumu yok. Antikor olmadığı için, antikor oluşturulamadığı için arkadaşlar M N sisteminde antikor bulunmadığından kan alışverişlerinde dikkate alınmaz. Peki M N kan grubu ne işe yarar arkadaşlar? M N kan grubu e, bizim bütün bireylerde var bakın arkadaşlar M N kan grubu, ama M N kan grubu adli tıpta e, ya da arkadaşlar e, babalık tayininde vesairede kullanılabilir arkadaşlar. Tıpta kullanılıyor ama onun haricinde kan alışverişlerinde M N kan gruplarına bakılmaz. Çünkü arkadaşlar M N kan gruplarında antikor oluşumu olmadığı için herhangi bir çökelmeye veya kusura sebep olmaz değerli arkadaşlar.
Şimdi kromozom teorisi. Bakın arkadaşlar, kromozom teorisi. Ben şöyle ifade edeyim size. Ee, genler kromozomlar üzerinde yerleşmiş gerçek fiziksel birimlerdir. Arkadaşlar bakın, D N A üzerinde birçok gen bölgesi vardır. Her gen bir protein demektir. Ve bu sentezlenen proteine göre insanın nesi oluşur? Fenotipi, karakteri oluşabilir. Saç rengini belirleyen bir gen bölgesi vardır. Saç şeklini belirleyen bir gen bölgesi vardır. Göz rengini belirleyen bir gen bölgesi, kan grubunu, boy uzunluğunu belirleyen gen bölgeleri vardır değerli arkadaşlar. Bakın, bir özelliği oluşturan iki genin biri kromozom çiftinin birinde, diğeri ise arkadaşlar diğer çiftin üzerinde bulunur. Arkadaşlar insan eşittir neydi arkadaşlar? iki N kromozomlu, yani diploid canlı ve arkadaşlar kromozom sayısı nedir bunun? kırk altı kromozom. Ben erkeği gösterirken kırk dört artı X Y, dişiyi gösterirken arkadaşlar kırk dört artı X X olarak bunu ifade edeceğim. Bakın şu erkek, bu da dişi. Az sonra birazdan zaten buranın üzerinde duracağım. Genler ve kromozomlar. Kromozom incelendiğinde diploid iki N kromozomlu canlıların hemen hepsinde iki çeşit kromozom bulunur. Bakın arkadaşlar. Bunlardan biri vücut kromozomu. Vücut kromozomuna aynı zamanda somatik ya da otozomlar diyoruz. Bakın bunlar vücuttaki karakterlerin belirlenmesi. Yani vücutta cinsiyet harici diğer olayların belirlenmesi, saç renginin, göz renginin, kan grubunun belirlenmesini sağlayan kromozomlardır. Eşey kromozomlar, bunları da gonozom diyeceğim arkadaşlar. Gonozom kromozomlar ise bunlar da değerli arkadaşlar cinsiyeti, eşeği belirleyen kromozomlardır. Bakın mesela ben iki N eşittir kırk altı kromozom dediğim zaman şuradaki kırk dörtler otozomdur. Bende kırk dört tane otozom yani vücut kromozomu vardır. iki tane yani erkekte X Y, dişide X X, iki tane de ne vardır? Gonozom vardır. Bu arada unutmayın arkadaşlar, şuraya bir dipnot düşelim, bir yıldız koydum. Bütün omurgalılarda, bütün omurgalılarda, bütün omurgalılarda gonozom sayısı, bütün omurgalılarda gonozom sayısı nedir arkadaşlar? ikidir. Bütün omurgalılarda gonozom sayısı ikidir değerli arkadaşlar. İki tane gonozom vardır. Bizde X ve Y gonozomları vardır. Buna dikkat edelim. Peki gelelim arkadaşlar vücut kromozomuna. Genelde canlıların hücrelerinde arkadaşlar bakın bütün kromozomların dan iki tane kromozomu çıkarırsam kalan bütün kromozomlar nedir arkadaşlar? Vücut kromozomudur. Mesela omurgalarda öyle düşünebilirsiniz. Atıyorum yetmiş kromozomlu bir canlı dediği zaman iki tanesi, mesela yetmiş kromozomlu bir fare atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fare nedir? Bir omurgalı hayvandır, memelidir. Farede arkadaşlar iki gonozom vardır. Geriye kalan altmış sekiz tanesi nedir diyeceğiz atıyorum? Otozom kromozomdur. Her zaman iki tanesi burada bakın gonozom diyeceğiz. Mesela omurgalılar için söyleyelim. Omurgasızlarda bu durumun istisnaları var.
Arkadaşlar bunu da o şekilde bulabilirsiniz. Vücut kromozomları birçok özellik bakımından benzer oldukları için homolog kromozom adını alırlar. Homolog kromozomlar neydi arkadaşlar? Biri anneden diğeri babadan gelen arkadaşlar şekil olarak ve uzunluk olarak birbirlerine benzer arkadaşlar. Karşılıklı lokuslarında aynı karakteri etki eden genleri taşıyan kromozomlara homolog kromozomlar ismini veriyoruz. Eşey kromozomu yani cinsiyet kromozomu bütün, bütün diploid hücrelerde bir çift gonozom vardır. Bu kromozomlar cansın, canlının cinsiyetini belirlediği için gonozom adını alır. Şimdi arkadaşlar cinsiyetin belirlenmesi konusu önemlidir. Bakın cinsiyetin belirlenmesinde iki tane faktör var. Cinsiyetin belirlenmesindeki birinci faktör eşeğin modifikasyonla belirlenmesi. Yani çevre koşullarıyla e, eşeğin cinsiyet belirlenebilir arkadaşlar. Mesela beslenme, sıcaklık, pH, aşırı tuzluluk vesaire bu tarz durumlar arkadaşlar kişinin cinsiyetini belirleyebilir. Örnek verelim arkadaşlar. Bonellia isimli hortumlu bir hayvan denizlerde yaşamakta ve döllenmiş yumurtalarını suya bırakmaktadır. Bu yumurtaların bazıları serbest olarak yaşar, bazıları ise arkadaşlar ana canlının hortumuna yapışarak gelişimini tamamlar. Şimdi arkadaşlar Bonellia isimli canlıda, deniz hayvanında bakın denizde yumurta serbest gelişirse bu serbest gelişenlerin hepsi dişi birey, arkadaşlar hortuma yapışarak gelişenlerin hepsi ise erkek birey olmaktadır. İşte buna göre cinsiyeti hortumdan alınan bazı maddeler belirleyebilmektedir. Yani işte beslenme koşulu o an arkadaşlar kişinin cinsiyetini, canlının cinsiyetini belirleyebilmektedir. Bir başka ifadeyle bakın bu ifade de çok ilginçtir. Bir halkalı solucan türünde bireyler genç evredeyken vücut az segmentli olduğu için kişi erkektir. Ama arkadaşlar ileri yaşlarla birlikte on beş yirmi segmente ulaşınca kişinin canlının cinsiyeti değişir ve canlı ne olur arkadaşlar? Dişi olur. Cinsiyet vücut büyüklüğüne göre belirlenebilmektedir. Mesela arkadaşlar vücut büyüklüğü cinsiyeti belirler, beslenme belirler arkadaşlar. Bu tarz yine pH, sıcaklık vesaire kişinin cinsiyetini belirleyebilir. Eşeğin kromozomlarla belirlenmesi. Bazı kromozomlar cinsiyeti belirleyen genleri taşırlar. Bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Gonozomlar diyeceğiz. Gonozomlar cinsiyeti belirler, eşek e, kromozomlarıdır. Otozomlar somatik yani vücut kromozomlarıdır. Bunlar da arkadaşlar vücutta bulunan e, bütün karakterleri etki ederler arkadaşlar cinsiyetin belirlenmesi hariç. Şimdi arkadaşlar erkek ve kadın bizde nasıl gösteriliyor arkadaşlar? Erkek bakın kırk dört artı X Y. Arkadaşlar benim burada kırk dört ile bahsettiğim bende kaç tane kromozom var? Otozom kromozom. kırk dört tane otozom kromozom var. Peki gonozom kromozom sayım kaç arkadaşlar? Bakın hep ikidir demiştik bu. Çünkü omurgalılarda böyle bir ifade var arkadaşlar. Ee, iki tane gonozom sayısı var. O zaman şuraya da ne diyeceğim? Bakın gonozom. Otozom artı gonozomu toplarsam toplam kromozom sayısını bulabilirim. Evet, insanın erkeği ile dişi de nedir arkadaşlar? kırk altı kromozomdur. Burada kırk dört ile gösterdiklerimiz otozom yani vücut kromozomları. Burada X X veya X Y ile gösterdiklerimiz gonozom. Bunlar da eşey kromozomlar, cinsiyeti belirleyen kromozomlardır diyeceğiz. Bakın insanlarda ve diğer tüm memelilerde cinsiyeti Y kromozomu belirler. Nasıl mı? Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, şimdi erkekte ikili ihtimal var. Bakın. Erkekte arkadaşlar yirmi iki artı X veya yirmi iki artı Y dediğimiz iki tane kromozom var. Şöyle ifade edelim ya da arkadaşlar erkek bir birey iki N eşittir kırk dört artı X Y yani iki N eşittir kırk altı kromozom. Ee, bunun oluşturduğu üreme hücrelerinin oluşturduğu, üreme ana hücrelerinin oluşturduğu e, spermler kaç kromozomlu? N eşittir yirmi üç kromozomlu. Bakın yirmi iki artı X veya yirmi iki artı Y ile spermler oluşturabilir erkek. Dişi sadece yirmi iki artı X. Bakın dişi de yine iki N eşittir kırk altı kromozom. Şurası arkadaşlar N eşittir yirmi üç kromozomlu bir yumurta hücresi. Ee, ovum bu arada arkadaşlar yumurta demek. Burada da sperm. Bakın arkadaşlar. Ee, dişinin tek bir ihtimali var. yirmi iki artı X geldi. Erkekten yirmi iki artı X gelirse kırk dört artı X X dişi oluşur. E, dişiyi düşünün arkadaşlar. yirmi iki artı X'lik dişi de e, erkekten yirmi iki artı Y kromozom sayısı gelirse erkekte ne oluşur arkadaşlar? E, bakın burada kırk dört artı X Y erkek oluşur. Yani cinsiyeti erkekten gelecek sperm belirler. Eğer sperm Y kromozomu taşıyorsa doğacak birey erkektir. Taşımıyorsa dişidir değerli arkadaşlar. Dişinin tek bir ihtimali var. yirmi iki artı X'tir. Erkeğin sperminin iki ihtimali var. Ya yirmi iki artı X'tir ya da yirmi iki artı Y'dir değerli arkadaşlar. Farklı canlılarda da bunlar farklı ifadelerle, farklı harflerle ifade ediliyor. Bakın balık, kuş ve kelebeklerde. Balık, kuş ve kelebeklerin arkadaşlar erkekleri Z Z, dişileri Z V kromozom ifadesiyle ifade ediliyor. Yani bizde X Y'de, burada ne arkadaşlar? Z V. Bakın erkek burada nedir arkadaşlar? Ee, Z Z, dişi Z V'dir. Bakın burada dişi bir birey, e, tavuğu görüyorsunuz arkadaşlar. E, Z V ile ifade ediliyor. Erkek birey, horozunki de arkadaşlar Z Z ile ifade edilecek. E, tavuklarda arkadaşlar, yani kuşlarda. Çekirge ve bazı böceklerde Y kromozomu bulunmaz. Onların erkeklerinde arkadaşlar X sıfır ya da sadece X yazar. Dişilerinde ise arkadaşlar X X yazar. Mesela şurada gördüğünüz gibi dişi çekirgede bakın X X'te ifade ediliyor. Erkek X yanında ifade olmaz. Erkek tek bir harfle ifade edilir değerli arkadaşlar.
Ee, arılarda ise cinsiyet kromozomu yoktur. Arıların da şöyle bir durumu var arkadaşlar. Cinsiyeti kromozom sayısı belirler. Eğer yani arkadaşlar diploid, diploid iki N eşittir e, otuz iki kromozomlu canlı kesinlikle dişidir. Ya kraliçe arıdır ya işçi arıdır. Arkadaşlar N eşittir on altı ise erkek arıdır. Yani erkek arı burada haploiddir. Dişi arı ise arkadaşlar nedir? Diploiddir. Dişilerin iki ihtimali var. Kraliçe arı, işçi arı. Bunu arkadaşlar partenogenez ifadesini zaten biz size söylemiştik değerli arkadaşlar. Bakın dişi birey ne yaptı? Mayoz bölünme geçirdi. Mayoz bölünmeyle arkadaşlar on altı kromozomlu yumurtaları oluşturdu. Bu yumurtalar arkadaşlar döllenmeden gelişirse erkek bireyi oluşturabilir. Biz buna partenogenez demiştik arkadaşlar. E, dişinin oluşturduğu yumurtalardan biri erkeğin oluşturduğu spermle e, çiftleşirse, döllenirse ne oluşturuyordu arkadaşlar? E, dişi birey. Döllenme sonucu oluşan bireyler kesinlikle dişi demiştik zaten. E, arıların üremesinde bu konulardan bahsetmiştik. Değerli arkadaşlar bir sonraki videoda bir sonraki videoda insanda eşeye bağlı kalıtım, cinsiyete bağlı kalıtım konusuna geçeceğiz. Bizim için en önemli konu belki de o. Hem cinsiyete bağlı kalıtım, hastalıklar hem de arkadaşlar buradaki e, soy ağaçlarıyla artık konu anlatımını bitireceğiz. Son haftada biyoteknoloji konusunu anlatıp konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar.